Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Matchday futbol oynuyoruz. Ee, bu oyunda helikopterle futbol izleme oyunu. Neyse o zaman direkt helikopterle futbol izleyelim. Her bir oyun öyle bu arada, bakın. Ötünce de dın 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 diye ses geliyor. Birazdan gol olduğunda görürsünüz. Dın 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 diye titreşim ses geliyor. Lan biz iki tane atmışız titreşim sesi. He, ben videoda dedeyken kapatmıştım değil mi? Doğru. Aldık maçı, bitti yani. on iki bir öndeyiz zaten. üç bir oldu. Güzel. Böyle bir oyun işte, helikopterle futbol maçı izleme oyunda arkadaşlar. Geçelim. Tamam. Güzel, evet. Dünyada ne var? Dünyada ödül, ödül topluyoruz arkadaşlar. Mağazaya girdiğimizde e, sadece işte para şeyler falan var herhalde. Oyuna bastığımızda yine bize ödül veriyor. Her şey eski formayı almasın. Bu nasıl forma oğlum? Devam et. Ben bunu aç abi.
Kadroya bakabiliyoruz. Bir de kulüpte antrenman yapabiliyoruz. Galiba. Ondan da emin değilim de böyle. Bakalım. Gel bir oyuncu ekle. Bunu ekle hocam. Antrenmana başla. Antrenmanla niye altın veriyoruz oğlum? Oğlum oyuncu bizden antrenmanın başlamamızı istemiyor mu? Dur yani. Biz de yapmasın diye altın falan mı veriyorsun? Oğlum ne saçma bir şey. Diyorum ben ya saçma salak şeyler. Geri. Gözlem kısmına, taraftarlar kısmına bastığınızda ne oluyor? En çok taraftar olan kişileri gösteriyor. Gösteriyor sana. Her yerde şimdi topla yazısı var. Burada da tabi olacak yani. Ama bastığınızda başka bir yer yok. Aa, bastı bu sefer. Yani oyun böyle. Helikopterle maç oyun, maç izleme oyunu. Ee, oyun böyle genelde. Yakında da biz bu oyunu puanlarız. Neyse, hepinize görüşürüz. Bay bay.